Little mama, show me how you move it. Go ahead, put your back into it. Do your thing like it ain't nothing to
Ben ne aldattım, ne incittim, ne de terk ettim. Varlığımın değerini bilmeyene yokluğumu hediye ettim. Anla da.
Hasret çektim, gönül verdim, seni sevdim ben.
Hayattan ne öğrendim biliyor musun? Bugüne kadar çektiğim acılar, karşılaştığım engeller, meğerse beni ben yapan şeylermiş. Bazen akışına bırakmak gerekir.
Bir de şu kapının önündeki beyaz araç sizin mi acaba?
Evet benim.
Abi araba yanıyor ha.
Yok ya, öyle bir araba değil o, mütevazi işte bir araba yani.
Yok, araba gerçekten yanıyor.
Nasıl yani?
Ya
Walk in the dance, brand new shades on. On the floor, all the gyal them a step on. Nuff cushion thing we a blaze on.
High like a pyramid.
Freemason. What? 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 What?
High like a pyramid.
Freemason.
Duymadın mı oğlum adamın namını?
Dön diyemedim, bir türlü canım özleyemedim. Önleyemedim ama gittiğin o geceyi gururu yıkıp da gel diyemedim. Bak yine gözlerim parçalı bulut. İstersen kapa parçamı unut. Elimde neşter kesmeye hazırım, içimde son kalan o.
Seviyorsun? Söyle benden güzel mi? Gözleri ben gibi, koyu kahverengi mi? Şunu da sorayım.
Kan akar damla damla gözyaşlarım.
Siktir git lan.
Oyun oynayacak yaşı geçtik yeğen. Artık bir şey yapacaksak adam akıllı bir şey yapmak icap eder, değil mi?
Con biches negras calientes.
Sen ne diyorsun lan?
Reventón, amaneció en un bloque fogón buscando una sexy lady que me deje descomponer.
Ne
Diyorsun lan moruk?
İşte benim olsun.
Anlıyor gözlerimin içine bakarken ciğerim mahvoluyor, hayallerim cehennemin dibine batarken ellerin
Şarkıda da dediği gibi bizim gönlümüz hep yosunludur, bir gün kayar düşersin. Kumsal gibi pissin ama deniz kadar güzelsin.
Senden insaf diler yarım, gözyaşın kim siler yarım. Hiç olmazsa kenardan bak, gör bir neler.
Şarkıda da dediği gibi bizim gönlümüz hep yosunludur, bir gün kayar düşersin. Kumsal gibi pissin ama deniz kadar güzelsin.
Bu şehir çok manyaklar yuttu Çakır. Bir gün seni de yutar.
Sen orasını kafana takma beyik. Biz İstanbul'la anlaşırız.
Kendimi sevmedim bir günde rastladım sana. Gözlerinde gördüğüm en güzel gün ve manzara. Bir nefes sigara, biraz kokun bir de Ankara.
Aman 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 hain dünya. Aman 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 kahpe dünya.
Bir gün bana dönsen geri, her şey bitmedi.
Her şey bitermiş zamanla, içinde kalmasın söyle bilelim.
Etmem vallahi billah pes. Düşmem aldıkça nefes. Asla yapmadık stres. Fiyakalı S L X.